Merhaba arkadaşlar ve bugün yeni bir merak ettikleriniz bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde size nasıl her haritaya istediğiniz resmi koymayı öğreteceğim ve bunun farklı boyutlarını yapmayı da göstereceğim arkadaşlar. Bu videonun bu kadar geç gelmesinin sebebi aslında programla birkaç sorun yaşamam ve birkaç farklı program denemem bu nedenle. Ama sorunun en sonunda neden kaynaklandığını çözdüm. Bu konudaki deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Böylece siz de bu sorunla karşı karşıya gelmeyeceksiniz ve gelme olasılığınız gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Çünkü siz de büyük ihtimalle benim gibi Türkçe gelmiş bir bilgisayar kullanıyorsunuz. Ve evet, gördüğünüz gibi burada iki tane e, harita var ve bu aslında iki tane harita yok. Burada bir sürü harita var ama iki tane resim var arkadaşlar. Burada sadece bir haritadan oluşan bir avatarım var arkadaşlar. Bunu ben YouTube'da veya Twitter gibi sayfalarda kullanıyorum. Bu soru bana Twitter'dan geldi arkadaşlar. O yüzden e, evet, güzel bir soru olduğunu düşündüm. Daha önce neden yapmadığımı da bilmiyorum gerçekten ama şimdi şunu yapalım ve bitsin. Peki, burada da daha büyük bir fotoğraf var. Bu da benim e, şey YouTube'da kullandığım arka plan. Siz sadece şu kesik kısmını görüyorsunuz ama aslında tamamı bu arkadaşlar. Ve burada tek bir harita yok tabii ki tahmin ettiğiniz gibi. Burada bir sürü e, küçük harita var. Mesela buradan bir onun parçasını çektim, çıkarttım. Ama bildiğiniz gibi arkadaşlar bunlar tam doğru boyut değil. Bildiğiniz gibi bu fotoğraf aslında böylesine çok daha uzun aslında şöylesine olduğundan ama o boyutta birazcık bozulma var. Çünkü ben e, boyutu çok fazla harita olmaması için boyutu kıstım arkadaşlar. Yine de kötü veya acayip durmuyor. Kesinlikle normal duruyor bence. O yüzden böyle fotoğraflarda da sorun yok. Birazdan birlikte size nasıl istediğiniz herhangi bir resim yapacağınızı göstereceğim size. Öncelikle tek böyle küçük fotoğraflar için, sonra da böyle büyük e, fotoğraflar için. E, evet ama bunu yapmak için Minecraft'tan çıkmamız gerekiyor tabii ki. O yüzden bir programdan faydalanacağız. Ve şimdi Minecraft'tan çıkıyoruz. Görüşeceğiz. Ve evet, Minecraft'tan çıktık. Şimdi bu programın adı Image to Map X arkadaşlar ve şu an ben bir nokta sekiz için olan versiyonu olan bir nokta dört versiyonunu kullanıyorum programın. Tabi bu Minecraft bir nokta sekiz için olan programın bir nokta dördüncü versiyonu. Ee, evet, bu Image to Map arkadaşlar. Bunu açıyoruz arkadaşlar öncelikle. Program gördüğünüz gibi bu. Buraya istediğiniz bir resmi aktarıyorsunuz. Düşündüğünüz kadar kolay değil aslında. Ee, open diyorum. Eğer normal bir resim alacaksanız open diyorsunuz arkadaşlar. Tek benim avatarım mesela bir kare boyutunda arkadaşlar. O yüzden avatarımı doğrudan openlıyorum. Ve böylece gördüğünüz gibi karşımda avatarım duruyor. Ama arkadaşlar büyük veya kare olmayan resimlerde siz özel boyut ayarlamak istiyorsanız işler biraz daha karmaşıklaşıyor. Mesela farklı bir resim alalım örneğin ama öncelikle şu resmi nasıl kaydedeceğimi göstereyim ki bir dahakinde sorun yaşamayın. Küçük bir resim aldım elime. Şimdi ben bu resmi harita olarak kaydetmek istiyorum. File diyorum, Save diyorum, kaydedeceğim yeri seçiyorum. Bunu bilgisayarınıza arayabilirsiniz. Save diyorsunuz ve gördüğünüz gibi Kaydediyor. Ama bir sorun var arkadaşlar. Eğer siz bunu direkt masa üstünüze atıp denerseniz veya masa üstündeki bir yere kaydetmeyi denerseniz çalışmayabilir. Eğer sizin de benim gibi bilgisayarınızın hard diskin adında Türkçe bir karakter geçiyorsa, ki bende geçiyordu, bu program ona dayanıklı değil. Yani kaydedemiyor sadece. <laughs> O yüzden benim yaptığım şey arkadaşlar, bunu doğrudan diskin içine attım. C'nin içine attım ve böylece benim ismimle uğraşmak zorunda kalmadı. Direkt C'nin içinden C'nin içinde bir yere kaydetti. Yani e, slash C diyor ya arkadaşlar, orada benim e, kullanıcı adımı yazmadı. Kullanıcı adım e, değil de hard disk adımı bana böyle vermişlerdi. Bilgisayarı ben çünkü Türkiye'de aldım tabii ki. E, o yüzden de bana böyle geldi ve ben de aslında değiştirmedim. Aslında değiştirmem lazım en kısa zamanda. Her neyse, bunu buraya kaydettik arkadaşlar. Şimdi buna map nokta alt tire zero dedi ama bizim istediğimiz şey bu değil. Sıfır olması değil bizim istediğimiz şey. Biz bunun adını değiştirelim tekrar. Aslında programdan değiştirmem lazım. Orada ismini ne diye soruyorsunuz dediğinde. Bizim bunun adını on üç yapmak istiyorum ben. Ama siz tabii ki on üç yapmayabilirsiniz. Neden on üç yaptım biliyor musunuz? Çünkü bunu kaydedeceğimiz yer haritanın e, ya da dünyanın içi. Buraya nasıl geliyoruz diyeceksiniz. Hemen göstereyim size. Eğer siz de Minecraft'ı normal bir şekilde kullanıyorsanız Minecraft dosyalarınız şuraya kayıtlı. App Data diye. Ee, buradan nokta Minecraft seçiyorsunuz. Eğer sizinki zaten farklı bir yerdeyse Minecraft dosyalarınız, onun yerini siz kendiniz biliyorsunuzdur. Ee, save diyorsunuz çünkü dünyalar burada. İstediğiniz dünyayı seçiyorsunuz, merak ettikleriniz. Sonra data kısmına tıklıyorsunuz. Burada bugüne kadar kullandığınız haritalar ve diğer data dosyaları var. Eğer hiç harita açmadıysanız burada hiçbir harita gözükmeyecek ve siz ilk map alt tire sıfırı buraya atacaksınız arkadaşlar. Ama ben şu an on iki tane harita var ekranımda. Yani on üç tane var harita. Ve ben on dördüncü haritayı koyuyorum bu şekilde, içine atıyorum. Ama şimdilik içine atmayacağım arkadaşlar. Çünkü zaten bu resim var bende ve bir daha ayarlamak istemiyorum. Şimdi sizinle birlikte daha büyük bir resim ayarlayalım arkadaşlar. Öncelikle bir resim seçmemiz lazım bilgisayardan. Mesela ben şu resmi ayarlayacağım, atıyorum. Bu resmin boyutları dört yüz ve beş yüz seksen değil mi? Bunu, e, birazcık küçültmemiz lazım arkadaşlar. dört yüz ve beş yüz seksen. Bakalım sadeleştirelim ne çıkacak. dört yüz ve beş yüz seksen. Böyle yapmanız lazım arkadaşlar. Orada gösterdiği şekilde hani beş yüz seksen ve dört yüz değil, dört yüz ve beş yüz seksen ki, e, yirmi ve yirmi dokuz. Evet arkadaşlar, bu, e, şey bu çok büyük bir sayı. Biz bu programa büyük sayılar koyamayız. Yani yirmi tane harita ve yirmi dokuz tane, yani yirmi tane yükseklik ve yirmi dokuz tane de uzunluk istersek hani olacak şey değil. Çok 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 fazla harita var ve program bunu zaten yapamıyor, çok büyük sayıları. O yüzden ben buna yirmi bölü yirmi dokuz değil de yirmi bölü otuz diyeyim. Nasılsa çok yakın sayılara benziyorlar. O zaman bu ne, neye dönüşür? iki bölü üçe dönüşür. Yani hemen hemen iki bölü üçe uydurabilirim bu fotoğrafı. Yani şey yapmaya çalışıyorum şu an arkadaşlar. Fotoğrafı uydurmaya çalışıyorum. Çünkü tabii ki tam bir şekilde haritalara kare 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 uymasını bekleyemem her fotoğrafın. Ama ben buna iki bölü üç gözüyle bakabilirim şu an. Tamam mı?
Diyelim iki bölü üç gözüyle bakıyorum. O zaman ne yapacağım? Öncelikle şundan kurtulalım. Ee, tamam, yeni bir fotoğraf koymam gerekiyor ondan kurtulmadan önce. Eğer büyük bir fotoğraf koyacaksanız Open Grid Image tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar fotoğrafınızı seçiyorsunuz. Benim seçeceğim fotoğraf bu arkadaşlar. Ee, evet, Open diyorsunuz. Şimdi boyutları biz ne demiştik? iki bölü üç. O zaman ne yazıyoruz? iki ve üç. Ondan sonra OK tuşuna basıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz ve gördüğünüz gibi size şunu veriyor. Evet, gayet beklendiğiniz gibi gördüğünüz gibi iki tane üçlük grup oluşturdu. Bundan artık kurtulabilirim çünkü buna ihtiyacım yok. Ondan sonra diyorsunuz ki save all. Save all dedikten sonra kaydedeceğiniz dosyayı açıyorsunuz. Ops, şunu silelim. Buradan silemiyoruz. Cancel diyeyim. Şimdi kaydetmeyeyim. Zaten on üç var çünkü orada. O zaman ne yapacağım? Saves on üçü kaldır hemen. Bir daha yapayım. Çünkü biz bunu on üç olarak kaydedeceğiz arkadaşlar. Save all diyorsunuz. Map uh, saves'e tıklıyorsunuz. Map on üç diyorsunuz. Ve ondan sonra buna kaydede basarsanız gördüğünüz gibi on üç, on dört, on beş hepsi buraya geliyor. Sonra yapmanız gereken şey bunları tutup açtığınız data dosyasının içine atmak. Bu olduktan sonra programla ve Minecraft'ın dışındaki işimiz tamamen bitti. Şimdi Minecraft'a dönebiliriz. Ve gördüğünüz gibi dünyama tekrar geri döndüm. Şu an o datalar kayıtlı durumda. Ve şimdi haritamızı koyalım arkadaşlar. Haritamızı nereye koyalım? Şuraya koyalım. Atıyorum. Biz ne yaptık arkadaşlar? Ya da araya koyalım da çünkü bu merak ettikleriniz dünya mı? Ben bunu daha genişletirim falan kenarlara doğru. Yer kaplamasını istemiyorum çok fazla şu olayın. O yüzden şuraya koyalım mesela. Heh. Şimdi biz buna üçe ikilik demedik mi? ikiye üçlük demedik mi? Dedik. Yani zaten bir kart seçtim. Yu-Gi-Oh kartı seçtim <laughs> arkadaşlar. Ee, bu Yu-Gi-Oh kartı şu boyutta olacak. Neden? Biz dedik ki üç ta-, iki tane üçlük grup oluşturacak. Gördüğünüz gibi birinci üçlük grup ve ikinci üçlük grup. O yüzden altı tane yer ayıralım burada da hızlı olsun her şey. altı tane yerim var, tamam. Şimdi biz bunlara ne verdik arkadaşlar? Data value'su on üçten başlayıp on sekize kadar giden bir seri. O zaman ne yapıyoruz? Give S R D T K field map bir ve on üç. Gördüğünüz gibi ilkini aldım. Ondan sonra on dört. Ondan sonra on beş. Ondan sonra on altı. Ondan sonra on yedi. Ondan sonra on sekiz. Bana diyeceksiniz ki peki atıyorum ben kendime yanlışlıkla on dokuzuncu haritayı verdim ve bir gün on dokuzu kullanmak istedim. Evet arkadaşlar, on dokuz map alt on dokuz çıkacak ya datanızda siz on dokuzu elinize alırsanız. O zaman ne yapacaksınız? on dokuzu değiştireceksiniz. Yani değiştirme mümkün arkadaşlar haritaları. Hiç açmamış olmanız gerekmiyor. Şimdi bunları yerine yerleştirelim. Bir, aa, tabii ki <laughs> öyle koyamıyorsunuz haritaları. Item frame diye bir şey gerekli. Item frame buraya, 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 buraya. Peki. Birinci üçlük grup gördüğünüz gibi. Ops. Ve ikinci üçlük grup.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu program arkadaşlar aynı zamanda size farklı tür şeylere de izin veriyor. Ee, resim renderlamalarına da izin veriyor. Bu mesela bir e, Minecraft renk çevirme şeklini kullanıyor. Orada farklı türler de var ayarlardan falan. Siz kendinize beğendiğiniz bir taneyi seçebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi bu kadar arkadaşlar. Haritaları ve istediğiniz resmi oluşturmak gerçekten bu kadar basit oyunda. Evet, umarım artık ne yapacağınızı biliyorsunuzdur. Programın linki aşağıda zaten olacak. Daha fazla merak ettikleriniz çok yakında gelmeye devam edecek. Ve her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler. Ve şimdilik bu kadar. Merhaba arkadaşlar ve bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün uzun süredir yapmadığım bir şey olan harita oynamayı yapacağım.